Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan robota dönüşen araba yapacağız. Tekerleklerimiz burada. Parçalarımız da burada arkadaşlar. Ve 4 tane altılı alacağız. Böyle altı şeyli dizeli. Ve onları birleştirirken bir tane de orta vücudunu alıyoruz. 8'i çift. Ve koyalım, yapalım. Evet, oldu. Ve oynamaya başladı. Diyeceğim de yanlış parçayı koymuşum. Durun. Oo. Şuraya değil mi? Evet. İşte böyle oynak bir şey yaptık. Nasıl oynuyor derseniz şu yanda boşluklar kalıyor. İşte orada kullanıyoruz. İkili dörtlü aldığımızda koyalım, çarpalım, 8 ediyor. Ve buna koyduk. Bir tane de düz dörtlü alacağız. Onu da koyduk ve arasına kapattık. Bakın arkadaşlar, bir ayağımız oluştu. Ve öbürküsünü de koyalım. Arasına tekli koyalım. Evet, sığmadı. Heh, sığdı. Ve tekrar ikili dörtlü koyuyoruz. Taktık ve oldu. Dersiniz şu aradaki boşlukları diyorsanız boşalt ama kapatacağız onları. Nerede o parça? Burada. Öbür kısmı burada. Böyle düz dörtlü var. Onunla şuraları durun açık tutayım. Ondan sonra buraya koyuyoruz. Ve şuraya taktık. Şöyle altılı ve iki dizi kalınlığında altı dizeli aldık. Ve yaptık. Ve burası 5 katman oldu. Her zamanki gibi. Şimdi nasıl araba şey yapacaksın diyorsanız böyle durun arkadaşlar. Ne oldu? Bu neden kapanmıyor?
Aa. Kapanıyordu bu şey herhalde, şu parça ters takılmıştır. Arkadaşlar bu set değil, setle yapıyorum sanmayın. Tamam mı arkadaşlar? Olmadı. Bunu şey başka bir parçayla değiştirelim. Olacak değil mi? Bunu da olmuyor. Tamam neyse böyle kalsın. Düzeltirim ben sonra. <laughs> Parçalara ayrıldı. Demek ki olmadı o parça. Değiştirelim hızlıca. Attık. Şunu alalım. Ve şunu koyduk. Ya kırılma kırılma. Ortaya şeyi taktık. Hop, taktık. Ve oldu. Bakın. Şimdi yine altılı düz dizi alacağız. Evet koyduk. Koyduk. Evet. Bu buraya. Ay, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu da buraya. Ve yine başta anlattığım gibi oynaklama başladı. Şimdi de şununla kafasını yapıyoruz. Şunu şuraya taktım. Şunu da oraya takınca kullanacağım. Hoppala. Hoppala. Tamam. Şuraya da taktık aynı şekil. Bu sefer ikili kullanıyoruz araya. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Çünkü şey böyle tekli kullanırsak şu ara açık kalıyor. O yüzden arkadaşlar buraya şey kullanıyoruz. Parça. Evet. Takalım. Şunu da takalım. Bunu da takalım. Hoppala. Ve gördüğünüz gibi arada kapandı. Şimdi şu üst taraflarındaki yerleri kapatacağız şunların. Gördüğünüz gibi.
Evet, şu şuraya takıldı ve kapattık. Şu iki delik kapağı kapatmak zorundayız. Öbür türlü robot sevdası kaçıyor. Ve yapalım. Şu şuraya, şu da şuraya. Tutargaçlarını da taktık. Şu. Bakın. Gördüğünüz gibi. Burada da siyah tutargaçını taktık. Şimdi bunu şuraya takıyoruz. Buraya, yani hani arabanın önü var ya, işte orayı ters çeviriyoruz, oraya takıyoruz. Öbürküsünü de oraya takıyoruz. Tekerlekleri koyacağımız yer oldu. Ön tarafta da şöyle değil bak arkadaşlar, en son değil. Tam şöyle orta olacak gördüğünüz gibi. Bunu da koyduk. Bakın ortalar oldu. Şunlar da ayak olacak. Hani böyle ortada böyle tutan parmak vardır ya robotlarda. İşte bakın onu böyle ortaya koy, ortada olsun diyorsanız yanlış arkadaşlar. Açıldığında yan tarafta oluyor. Onu çıkartıp yan tarafa koyuyorsunuz. Bunu da aynı şekilde aynı yere koyduk. Ve robotun gövdesi oluştu. Şimdi tek tekerlekler kaldı. Birinci tekerlek tam ortaya. İkinci tekerlek aynı yerine yanına. Üçüncü tekerlek şu kaldırdığımız yerlere. Dördüncü tekerlek. Ve böyle bir araba oldu. Bakın gidiyor da önde kaldırıyor. Dur, önü buraymış. Bakın. Ve robota dönüştürelim. Ve bakın gördüğünüz gibi robota dönüştü arkadaşlar. Ve robota dönüşen Lego'dan arabayı öğrendik. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.